Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Big Paintball oynuyoruz. Ve yanımda Bilal var. Bilal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanka sen karşıda mısın?
Arkadaşlar bir önceki, bir önceki videoda evet.
Evet karşıdasın, gördüm.
Bir önceki şeyde e, videoda gecikme olduğu için onu galiba atamamıştık.
Gördüm seni. Evet.
Başka bir tane videomuz var da. Arkadaşlar günlerdir video atamıyoruz. Çok özür dileriz yani okuldan dolayı. O da.
Kanka az önce arkamdaydın.
Okul nedeninden inşallah daha video atmaya başlayacağız.
Evet.
Biz videonun başında hiç like atmayı ve abone olmayı unutmayın demiyoruz ki.
Doğru.
E belki onun sırrı budur. Demek ki bazı kişiler unutuyor, onları söylememiz gerekiyor.
Allah.
Bak ta buradan sizin oraya bir tane mermi atıyorum.
<laughs> Troll.
Kanka göreceksin sen. Göreceksin. Şimdi ağlatacağım seni.
Kanka ne yapayım, senin yerde doğmuşum. Aha da gördüm. Aa, öldü.
Kanka ağlatacağım seni.
Öldürsün yere.
Kanka ağlatacağım seni. Dikkat et.
Aha da gördüm çocuğu. Ah.
Kanka götünü kolla.
Lan.
Her an kıçından bir mermi yiyebilirsin.
Ne diyorsun kanka? Oha.
Tövbe tövbe.
Lan mermi yemedim ya.
Lan seni gördüm ya. Oğlum, seni gördüm.
Kaçtım tabi. Dur bir şey yapayım ben.
Oğlum var ya ağlatacağım seni. Gördüğüm yerde ağlatacağım. Oğlum ağlatacağım seni, bekle bekle. Ağlatmazsam seni.
Neredesin Allah?
Bu tur bile yapamazsam diğer tur belki yapabilirim. O da belki yani. Kesin değil. Heh. Bunu öldürdüm lan. Ya neyse öldürmüş. Aha sensin galiba.
Oy.
Kanka ağlatacağım seni.
Kanka daha demin bir adamı öldürdüm, haberin olsun.
Ne yap?
Ya başlarım ne yapayım yine.
Öldürmeseydim.
Sen kız tepeden atladığını düştü san.
Sumallan diye birisi beni öldürdü ama sen değilsin. Oo. Ay!
Oo, şimdi Z var. Var ya seni radarla göreceğim şimdi. Aha. Kanka yerini biliyorum. Gö götürü kolla.
Kolluyorum ya. Oha, adam sekti sekti adam.
Ya oğlum ya.
Ya hani?
Tam senin yerini biliyordum.
Hani sekecek?
Diğer tur eğer düşman olursak yapacağım.
Bence takım olalım daha iyi.
Kanka Castle'ı seç.
Eee.
Castle'ı seç. Castle.
Keste.
Oğlum bunlar kanka yeniyi seviyor bu kadar.
Kanka.
Kanka sen nesin?
Bu takımda değil misin kanka?
Mavi misin?
Evet.
Kanka sen nesin onu söyle. Kırmızı mısın mavi misin?
Kırmızıyım ben.
Ben de maviyim kanka.
Kanka ben çok mavi. Niye biz kırmızı değiştirmeye başlıyoruz? Kanka seni gördüm. <laughs>
Kanka şans. Oğlum ben seni anlayamıyorum ki.
Burada can.
Senin tipinde kaç milyon insan var Roblox'ta.
Kanka ama kuşumdan anlayamazsam da malsın.
Lan ya.
Aa kanka ya. Vallahi senin adamı vuracaktım, yanlışlıkla seni vurdum.
Ama ben bir önceki turun intikamını aldım.
Kim vuruyor?
Bir önceki turun intikamını aldım.
Bak bunun yüzünden öldüm. Aa dur kanka, seni gördüm bak. Bak ben senin timindeyim, vurma beni.
Hayır. Tamam. Bak söz vereceğim. Gel. Gel kanka. Bizimkileri vur. Kanka sen hadi geç. Sen geç. Vurma beni ver. Kanka sen git ben vur.
Kanka diğerleri vurma. Haberin olsun.
Kanka git. Sen git bizimkileri vur. Ben sizinkileri hallederim. Beraber biz. Bak önüme geçme sakın bak. Öldüreceğim sonra. Kanka bu sen misin?
E, benim benim. Kanka kanka seni öldürdüler. Vallahi başka birisi seni öldürdü.
Kanka oğlum sen bizimkileri öldürmeye gitti, gitseydin ya.
Ben de seninkini öldürmeye çalışıyorum. Ha, ya niye vurdu?
Lan ya. Kanka aynı kız yine öldürdü. Aha vurdum.
Helal. Dur kanka.
Tabii kimi vurdum. Heh. Sen kanka sen ben ben.
Kanka vurmaydım. Senin adam vurdu bana.
Kanka bunlar geliyor geliyor kaç. Öldürdüler ya.
Kanka aynı boruya git hep.
Kanka.
Aynı boruda buluşalım.
Senin adamların hep havaya sıkarak taklit yapıyor. Benim taklit lan o çalmayın la. Acaba mı öldürüyor o da?
Aha vurdum lan iki kişi. Evet ama ama.
Yanıyor ya la. Lan oğlum adam.
Ve.
Üç kilim mi var lan benim? Ya oğlum şu adam var ya gıcık etti beni.
Anam gördüm.
yetmiş kilo. Gel lan buraya. Şimdi beni sinir ettin lan. S M G ile geliyorum.
Sen. Kanka ben Odin'in silah, Odin hesabıma geçeceğim. Kanka hani Valorant'taki Odin var ya.
Eh.
Kanka.
Ne böyle sıkıyorsunuz acaba?
Kanka Valorant'taki Odin var ya.
Eh.
O şeyden çalınma. E, minigun'dan.
Aa, öldü.
Ve ben de şimdi minigun'la hesabıma giriyordum. Hangisiydi benim minigun'la hesabım?
Eee. Öldü.
Kanka sen nesin?
Eh.
Kanka arkandayım ha.
Aa.
Aa kanka takım olduk.
Evet. Çok iyi.
Kanka takım olduk. Sen kanka sen kırmızısın değil mi?
Allah'tan var ya. Kanka arkandayım.
Aa lan kanka takımız. Yeah takımız.
İyi takım olduk. Şansa bak.
Gel kanka. Gelin lan. Kanka mavilerin ben taktiklerini biliyorum. Bana da söylemişlerdi ama artık düşmanım.
Havaya sıkıyorum. O taktik.
Ben de havaya sıkıyorum.
Aa ben de havaya sıktım öldü.
Nasıl öldürdüm lan?
Eee! İkisini öldürdüm. İkisini öldürdüm havaya sıkarak.
Allah o neydi? on dört binim var oha. Kanka ben önceden kasmıştım ondan. Ondan on dört binim var.
Kanka ben ortadayım. Bak şu bir tane kız var. Dördüncü olan on üç, on üç oluyor. O kız çok
Kanka ben altıncıyım.
İyi. Ben kaçıncıymışım? Ben sıralamada yok. Dört kişi vurmuş.
Ya.
Oğlum şu drone çok tilt ediyor var ya. Ben drone ediyorum adamlara bir yok olmuyor. Ya oradan nasıl vuruyorsun ya?
Kanka hep vuruyorlar.
Kanka adam hile bak. Bir tane sıkıyor dümdüz gidiyor. Gerçek mermi gibi bir tane sıkıyor dümdüz gidiyor.
Heh, öldü sonunda şerefsiz.
Tam şu altın üçüncü var ya. Yiyeceğim ben abi.
Ha.
Ama üçüncü.
Kanka bu arada video on dakika olmuş.
Tamam kanka videoyu bitireceğiz zaman.
Ya kanka yan yana çıkalım.
Neredesin? Ben doğdum bir yerde.
Ben de.
Ah kanka gel gel gel. Arkandayım. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, bay bay.